Son
Çalışma ruhsatı almam gerekiyor. Binada 17 dairenin 14'ünden imza almam lazım. Ama binada 5 tane Türk vatandaşı var. Geri kalanı yabancı uyruklu veya ülke dışında yaşıyor.
Onu çözelim. Yanıcı parlayıcı bir şey var mı?
Yok.
Hayır yok. Buyurun ziyaret edebilirsiniz.
Yok, ben anlamam.
Ya da sizin ekipten biri gelebilir tabii hemen.
Ruhsattan yardımcı Yardımcım bir baksınlar.
Tamam.
Öyleyse yapacak bir şey yok. Yanıcı parlayıcı bir şey yok.
Yok.
Kolaylık Size de kolaylık diliyorum.
Tamam.
Zor iş ama altına kapatacak.
Dört dil biliyor.
Ya zor iş.
İspanyolca, Rusça, Arapça.
En yakın Reyting var mı? Zaten o kadar.
Oraya gitmem.
Evet. Çok kolaylık diliyorum. Selam ediyorum.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Sen gelirsen kazanacağız. Merak etme. Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Sağ ol. Allah razı olsun.
Fotoğraf çekmek istiyorum. Olur mu?
Ver abla bana. Ver sen ver abla.
Ben başkan
Kameran nerede? Kameran nerede abla?
Kamera çıkaran mı?
Tamam. Bakacaklar arkadaşlar. Beraber başaracağız. Yani şöyle, bu bir maç, biz oyuncu, siz seyirci değilsiniz. Beraber. Var mı arzunuz? Allah razı olsun. Hadi içeriye verelim. Kolaylık diliyorum. Başarılar diliyorum.
Sevgili Zeytinburnular, Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanı Zeytinburnu hemşehrilerimizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyoruz.
Çalışacağız. Nasılsınız? Efendim dualarınızı, desteğinizi bekliyoruz.
Esnaflarımıza hayırlı işler.
Her zaman yanınızda. Eksik olmayın. Allah razı olsun. Rabbim bizi size mahkum etmesin. Hayırlı günleriniz olsun. Allah razı olsun. Yana bakıyorum. Şükür Allah'a. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Sanat kokusu geldi. Allah razı olsun. Gördüm. Bu da onun işareti.
Aynen öyle.
Benim evim de buralara gitmişti babamla abi. Allah kolaylık versin.
Sağ ol, Allah sana kolaylık versin.
Amin. Allah razı olsun.
AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız
Amin.
Ben de çok fena çalışıyorum. Şöyle bir şey var.
Hep beraber çalışacağız.
Hatırlatmada bulunacağım.
Murat Bey'e şunu hatırlatayım. Sahil, evet, sahil şeridinde topma zamanında biliyorsunuz o yollarda çok geçtiniz. Yemyeşil ve çiçeklerle dolu. Onu hatırlatmasını söylüyorum. Lütfen rica ediyorum.
Haydar saygılar.
Ben de çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere abi. Sağ ol abi. Katalog koyalım. Oldu mu? Gelmeyeli epey oldu ya. Bu sefer kalabalık geldi. Bir insandan sonra yine tek geleceğim. Dualarınızı desteğinizi bekliyorum. Allah hayırlı işler versin. Bereket versin. Kalabalığız. Allah'a emanet. Abi sen biliyorum ya.
Çok değerli
Buraya gelir miyim? Ben tek gelirim. Allah'a emanet.
Zeytinburnu'nu muhabbetle selamlıyoruz. Esnaflarımıza hayırlı işler dileriz.
Aman ha. Merhaba, Allah razı olsun. Hadi görüşürüz.
Saygılar, Sayın Başkanım.
Hayırlı işlerin olsun. Sağ olun. Duanın desteğini eksik etme, gözünü seveyim. Allah'a emanet. Hadi Allah razı olsun. Hadi bakalım.
Sağ olun, sağ olun.
Var mı? Yok, ama güzel. Sağ olun. Selam verme. Öyle değil o. Desteğinizin devamını bekliyorum. Ablacığım nasılsın? Allah kolaylık versin. Kaç kişi istersen? Dualarınızı, desteğinizi bekliyoruz.
Değerli Zeytinburnular, Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy ve AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız Sayın Selami Delibaba ile birlikte siz değerli Zeytinburnu hemşehrilerimizi Sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyoruz. Esnaflarımıza hayırlı işler dileriz.
Hatta
Niye vermiyor?
Zeytinburnu Belediye Başkanımız
Çok değerli hemşehrilerim, Zeytinburnumuzun, Sümer Mahallemizin güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, evlerinden bizi dinleyen kıymetli komşularımız, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz, hayırlı günler diliyoruz. Zeytinburnumuza hizmet yolunda ikinci dönem için yeniden yollardayız. İlk günkü aşkla, heyecanla Zeytinburnumuza yeni özellikler, yeni güzellikler kazandırmak için hep birlikte dualarınızı, desteğinizi bekliyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Allah bizi size mahcup etmesin. Çok teşekkür ediyorum değerli komşularım. Biz Zeytinburnu'nu seviyoruz. Sizleri seviyoruz. Aramızdaki muhabbet bağına, gönül bağına güveniyoruz. Yeniden, yeniden Zeytinburnu'muza devlet hastanesi kazandırmak için, Zeytinburnu Stadyumunu yeniden inşa etmek için yollardayız. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum, var olasınız. Hepinize sağlık, afiyet diliyorum. Bizi dinleyen bütün, bütün komşularımıza hürmetlerimizi, muhabbetlerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Allah Zeytinburnu'nda birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Çok teşekkür ediyorum değerli komşularım.
Ben 67 yaşındayım.
Gözlerinizden dert neymiş?
E vermiyorlar, çocuklar baksın diyorlar.
Yapmayın. Kaç çocuğun var? Sana bakması gereken.
Bir çocuk. İki kızım var, iki
Muhammed sana tabii gönderdi. Üç aile mi?
Gel abla sen. Sen bana gel, ben seni
Ve AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız Sayın Selami Delibalta ile birlikte siz değerli Zeytinburnu hemşehrilerimizi sevgi, saygı
Beraber miyiz? Herhalde canım. İnşallah. Ama ha. Dualarınızı desteğinizi bekliyorum. Allah hayırlı günleriniz olsun. Kolaylık diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Amin. Allah razı olsun. Allah'a emanet. Hadi sağ ol. İyi gezdim ben bu sene. <laughs> Hadi gözlerinden öpüyorum. Annene selam ediyorum. Desteğinizin devamını bekliyorum. İnşallah. Allah razı olsun. Nasılsınız efendim?
Çok değerli Zeytinburnu'lular, Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy ve AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız Sayın Selami Delibalta ile birlikte siz değerli Zeytinburnu'lu
Var mı Ciddiye alınacak bir iştir. Sıkı tutalım diyorum ben. Sağ olun. Allah razı olsun. Rabbim bizi size mahkum etsin. Size layık olmak için yine gece gündüz çalışacağım. Doğru. Üşüdüm. Saygılar, hürmetler. Allah razı olsun.
Zeytinburnumuzun güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, balkonlarından bizleri selamlayan çok kıymetli büyüklerimiz, sevgili çocuklar, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz gösterdiğiniz ilgiye layık olmak için gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Geçtiğimiz 5 yılda verdiğimiz sözlerin tamamını yerine getirmiş bir hizmetkarınız olarak yeniden yollardayız. Önümüzdeki dönem için açıkladığımız projeleri tutmayı, yerine getirebilmeyi Allah bize nasip etsin. Çok teşekkür ediyorum. 31 Mart'ta dualarınızı, desteğinizi bekliyoruz. Biz Zeytinburnu'muzu seviyoruz. Sevgimizin karşılıklı olduğunu biliyoruz. Maşallah, maşallah. Allah bahtlarını açık etsin. Çok teşekkür ediyorum. Allah hepimize sağlık, afiyet versin. Değerli komşularım, hemşehrilerim, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz.
Biz Zeytinburnumuzu seviyoruz. Buraya hizmet etmeyi seviyoruz. Zeytinburnumuza yeni özellikler, yeni güzellikler kazandırmak için önümüzdeki dönemde gece gündüz arkadaşlarımızla birlikte çalışacağız. Burası bizim evimiz, yuvamız, memleketimiz. Buraya hizmet etmek bizim için bir şeref. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah eksiğinizi göstermesin. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun değerli komşularım. Çok teşekkür ediyorum. Tahsin amca orada mı Tahsin amca? Tahsin amca! Eyvallah. Kolay gelsin. Tahsin amca nasılsın? Hürmet ediyorum, yukarıda kaldım, geleceğim sana. Yorma kendini. Hadi Allah'a emanet Tahsin amca. Dualarını bekliyorum. Esencelilere de selam ediyorum oradan. Çok teşekkür ediyorum. Geleceğim Tahsin amca, yorma kendini lütfen. Hadi Allah'a emanet. Çok teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Zeytinburnumuzun güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, balkonlarından bizleri selamlayan çok kıymetli büyüklerimiz, sevgili çocuklar, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz gösterdiğiniz ilgiye layık olmak için gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Geçtiğimiz 5 yılda verdiğimiz sözlerin tamamını yerine getirmiş bir hizmetkarınız olarak yeniden yollardayız. Önümüzdeki dönem için açıkladığımız projeleri tutmayı, yerine getirebilmeyi Allah bize nasip etsin. Çok teşekkür ediyorum. 31 Mart'ta dualarınızı, desteğinizi bekliyoruz. Biz Zeytinburnumuzu seviyoruz. Sevgimizin karşılıklı olduğunu biliyoruz. Maşallah, maşallah, Allah bahtlarını açık etsin. Çok teşekkür ediyorum. Allah hepimize sağlık, afiyet versin. Değerli komşularım, hemşehrilerim, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Biz Zeytinburnumuzu seviyoruz. Buraya hizmet etmeyi seviyoruz. Zeytinburnumuza yeni özellikler, yeni güzellikler kazandırmak için önümüzdeki dönemde gece gündüz arkadaşlarımızla birlikte çalışacağız. Burası bizim evimiz, yuvamız, memleketimiz. Buraya hizmet etmek bizim için bir şeref. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah eksiğinizi göstermesin. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun değerli komşularım. Çok teşekkür ediyorum. Tahsin amca orada mı Tahsin amca? Tahsin amca!
Eyvallah. Kolay gelsin. Tahsin amca nasılsın? Hürmet ediyorum, yukarıda kaldım, geleceğim sana. Yorma kendini. Hadi Allah'a emanet Tahsin amca. Dualarını bekliyorum. Esencelilere de selam ediyorum oradan. Çok teşekkür ediyorum. Geleceğim Tahsin amca, yorma kendini lütfen. Hadi Allah'a emanet. Çok teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Tamam Tahsin amca, hadi görüşürüz. Esencelilere tekrar selam ediyorum. Bütün komşularımıza hayırlı günler diliyorum. Çocuklarımızın gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Yine buradayım Velibaş'ta. Dedim sonuna kadar destekliyoruz dedim sizi.
Allah razı olsun. Yani
Yani ben sizin belediye başkanlığından çok yüksek bir yere geleceğinizi düşünüyorum. Sadece belediye başkanlığı.
Estağfurullah.
Yok yok, gerçekten.
Belediye başkanlığı. Aa, Tahsin amca buraya da geldim. Ya kusura bakma, seni çağırdım ama.
Yok ya,
İyi misin? Sağlığın yerinde mi?
İyi.
Toparladın mı?
Hadi biraz.
Allah geçmiş versin. Rabbim şifa versin.
Amin.
Duaların desteğini esirgeme, yollardayız.
Her zaman için.
Var mı bir arzun, bir isteğin?
Benim ne karakterli olduğumu öğrenmişsiniz.
Biliyorum. Genelde ben kendimi hatırlatırım. Hürmet ediyorum Tahsin amca. Allah razı olsun.
Ben tek gelmişim değil, benim arkamda 200 kişi var.
Biliyorum. Biliyorum.
Benim tek olmuşum.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Tahsin amca başkanım.
Öyle.
Ben sizin çok yükseleceğinizi düşünüyorum başkanım. Sadece belediye başkanlığı değil.
Zeytinburnu'na hizmet etmek bir şeref.
Yok yok.
Daha nereye yükseleceğim ben?
Çünkü
Aleykümselam yenge.
zeytin biz de çok
Eksik olma.
Yorulmayın, çalışırken yeterince
Öyle değil. <laughs> Öyle değil. Her şeyin bir gereği var. Ama ben seviyorum. Bak Tahsin amcayı gördüm, seni gördüm.
Evet başkanım, gerçekten.
Kardeşim Besim amca da görmüş.
Evet. Yani yani bizim
Eksik olma. Sağ ol. Allah razı olsun. Eksik olma. Eksik olma sevgilim. Sağ ol.
gerçekten para çıkarmadınız. Yani bu çalışmalar falan gerçekten.
Eyvallah. Çekinirim. Ama ben yukarıdayım. Siz aşağıda nasıl oluyor?
Başkanım biz Tahsin amca ver. Gökhan Bey.
Ve AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız Sayın Selami Delibalta ile birlikte siz değerli Zeytinburnu hemşehrilerimizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyoruz.
Aha verdim. Bizim selamımızla. Dualarınızı, desteğinizi bekliyoruz. Hayırlı günler. Buyurun.
Esnaflarımıza hayırlı işler dileriz.
Ya laf anlatamıyorum. Çok bak. Benim çok duyarlı olduğum bir iş ama işte. Ha. Elimizden geleni yapacağız. Elimizden geleni yapacağız. Hayırlı günler. Tamam, sağ olun.
Çok değerli Zeytinburnular, Zeytinburnu Belediye Başkanı
Çok değerli Zeytinburnular. Zeytinburnu Belediye Başkanı.
Sağ ol. Eksik olma. Allah razı olsun. Var olasın. Çok teşekkür ederim. Telefondakine selam söyle. Selam söyle. Allah'a emanet. Sağ olun. Allah razı olsun. Dışarı çıkmayın da bakayım dedim. İçeride kimse yok. Dualarının desteğini bekliyoruz. Allah'a emanet. Başın gözün var olsun. Bu da karanfil hatıramız olsun. Kolay gelsin.
Çok kıymetli hemşehrilerim, Zeytinburnumuzun, Sümer Mahallemizin güzel insanları, kıymetli esnaf kardeşlerimiz, Akçaylılar, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz. Balkonlarından, evlerinden bizi dinleyen çok değerli hemşehrilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, değerli büyüklerimiz, çok teşekkür ediyorum. Zeytinburnumuza yeni projeleri kazandırmak için yeniden yollardayız. Dualarınızı, desteklerinizi talep ediyoruz. Allah eksikliğinizi göstermesin. Zeytinburnu'nda birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Muhabbetimiz daim olsun. Biz Zeytinburnumuzu seviyoruz. Burası bizim evimiz, yuvamız, memleketimiz. Buraya hizmet etmeye devam etmek istiyoruz. Önümüzdeki dönem çok daha güzel işleri hep birlikte yapacağız. Gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ediyorum. Esnaf kardeşlerimize hayırlı işler diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Evlerinden ilgi gösteren bütün komşularıma teşekkür ediyorum. Hayırlı günler olsun. Her şey gönlünüzce olsun.